Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bugün yeni bir Granny videosuyla daha karşınızdayım. Bu Granny videosunda ne yapacağız? Bu arada Granny Speedrun gelmeyecek ama bu bayağı Speedrun'a benzeyecek. Granny 1'i 15 dakikada bitirmeye çalışacağız. Bitirebildiğimiz kadar. Bu arada eski telefona geri döndüm. Çünkü yeni telefonda bir bozukluk var. Belki yapılır. Siz bu videoyu 4 gün sonra izleyeceksiniz. Ben çektikten sonra. Yani sıkıntı olabilir. Neyse. Şimdi başlıyorum. Yataktan kalktığım an süre başlamış olacak. Bug falan yapmak var ama yani yapana kadar yüksek ihtimal bütün süre biter. Şimdi tam video 15 dakika olduğunda başlayacağız. Yataktan kalktığım an başlıyor. Başladık. Tamam. 15.50'de bitecek arkadaşlar. Başladık. Bir şey yok. Ses. Bu arada arabadan kaçmaya çalışacağım. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Git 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 git. Sıkıntımız ne derseniz yani sıkıntı değil de başka. Anlatacağım size. Evet, chain cutter da burada. Arabadan kaçmaya çalışacağım. İyi lan. İyi bulduk. Arkadaşlar ben hep arabadan kaçmaya çalışıyorum. Sebebi, bir dakika. Sebebi biz yakında kapıdan ve kanalizasyondan kaçmaya çalışacağız ama onları yapana kadar arabadan kaçacağım. Gel gel gel, şimdi siktir git. Arkadaşlar şu Granny'yi de yatırdık. Yatırdık ne ya? Hadi hızlı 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 koş koş koş, 15 dakikamız var. 15.50'de bitecek. Lan koş ya, burada çok zaman kaybettik. Bu ne? Kod. Lazım değil. Ama ben niye buraya geldim? Aç. Öldük. Hala bu arada süre akıyor. Durmak yok. Hayır hayır hayır. Kalk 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 kalk. Çabuk kalk çabuk kalk. Ya çabuk. Oğlum kalk. Öldük ki. Bu arada reklam gelirse sayılmaz arkadaşlar. Hadi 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 kalk ama ya. Oo bittik ya abi. Bunun ne işi kaldı ya? Daha arabadan doğru düzgün malzeme bulamadık. Arabadan sadece şu an bir malzeme bulduk.
Gel.
To play hide and seek.
Gel. Oy vurdum. Vallahi vurdum. Ver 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 ver. Lan ver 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 ver. Hemen şunu vur. Şunu vur. Arkadaşlar var ya. Şu an o kadar speedrun yapıyorum ki. Koş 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 ya. Of millet süre. Lan millet bir dakikada bitiriyor abi oyunu ya. Şu an rekor 50. Ne 50'si 37 saniyede bitiren var. Padlock. Tamam, padlock'u ver. Padlock'umu ver. Bu arada bundan sonra daha basit çünkü padlock bulmak en zoru. Örümcekli yeri açacağım birazdan. Şimdi bize Car key, Wrench, Spark plug, başka Spark plug, bir de benzin gerekiyor. Ha, gazolin bir de akü. Nerede? Çabuk. Gel. Gel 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 gel. Çak. Ya hayır hayır, ver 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 ver. Okumu da ver, bokumu da ver. Lan açıl. Lan çık Granny. 10 dakikamız kaldı. Lan nerede bu? Oo, bitti ki süre. Süre bitti ki. Tamam. Çok çok acele, çok acele. Çok lan koş. Şurada bakayım. Yok bir şey. Elimin ayarına sıçayım. Elimin ayarına sıçayım ben. Birazdan boku takmaya gideceğim. Yanlış geldik. Şuraya bakalım. Bu boka. Çark var. Sıçayım çarkına ya. Remote kontrol. Burada hammer varsa çok iyi. Hammer var. Şurada şey akü olabilir. Ya nereye atıyorsun ya? Orayı açmayacağım. Ya da açsam mı? Bir tane daha. Oğlum bak. Süre kaybetmek için o kadar çok sebebimiz oldu ki.
Ne yapabilirim? Şuradan gidelim. Ama koşmamız gerekiyormuş. Her türlü zaten o karı buraya gelecek. Şurada bir gazolin bulsak çok iyi. Hiç daha çatı katına bile çıkmadık. Tamam, gazolin de bulduk. O Granny hem buraya gelsin. Hadi yok, oraya gelmesin. Koş. Wrench. Wrench. Spark plug. 2. Oy. Çok yakın lan. İlla beni uğraştıracaksın ya, değil mi? Playhouse. Ya vuramazsın ya. Uf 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 uf, hadi akü. Spark plug, wrench. Bir de car key. Car key'e hemen tuvalette bakarız. Hayır, sayılmaz. Arkadaşlar reklam sayılmazdı. Hemen buradan başladık. Hayır. Kalk. Lan hadi arkadaşlar. Ara speedrun gibi abi. Speedrun ama 15 dakika sınırımız var. Lan kalk. <laughs> Biz bittik ki. 7 dakikamız kaldı. Hatta ne 7'si? Evet 7. Hiçbir şey yok. Granny. Granny. Sen bana inat mı yapıyorsun lan göt? Şu karısını mı artık neyse şunu da uyandıralım. Granny'nin karısı mı olur amına? Bird seed. Ay, çok yakın. Ey mınakı. Hiçbir şey yok ya.
Gel gel, bok var. Bok var, gel. Gel gel, bok var. Allah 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 Allah, delireceğim ya. Lan kaldı şurada 5 dakikamız ya. Arkadaşlar bu arada Granny sevenler kimler? Koş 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 ya. Şimdi üstte çıkacağım da. Granny de üstte. Gelmedi. Wrench orada. Wrench'i de bulduk. Bir aküyle Karkey. Akü Karkey arkadaşlar, unutmayın. Baba sik beyinle. Göt. Gel. Gel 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 gel. Amına kodum. Siktir git. Nasıl onu alsaydık iyiydi. Arkadaşlar bayağı zor. Kaldı zaten şurada 4 dakikamız ve daha hiçbir şey bulamadık. Karpuz nerede? Şu an bize öyle bir Spider Key gerekiyor ki yani. Ağır Spider Key gerekiyor. Tamam, buradan gel. Koş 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 ya. Var ya. Hammer alsak oyun bitebilir ha. Ben niye buraya geldim? Çünkü şeyin oradan neydi? Ne diyecektim ya? Neyin oradan? Unuttum adını. Dur, çok pis adını unuttum. Yukarıdan Karkey çıkma şansı acayip yüksek. Burada niye hiçbir bok yok? Arkadaşlar burada güzel oynuyorsun diyenler like atıp abone olsun. Burada bir şey yok. Yok. Akü.
Amını başını alırsın. Aga hadi. 2 dakika. Oh. Arkadaşlar şu an tek şey eksik. Karkey. Karkey, karkey, karkey. Karkey, karkey. Allah seveyim karkey ver. Safe Key'den de karkey çıkabilir. 2'ydi. Çabuk çabuk ya, bir dakikamız kaldı, yok imkanı yok, bitiremeyiz. Daha Safe Key. Daha şey var. Neydi? Wrench'i daha çatıdan alacağız. Onun için hammer'a da gerek var. Ama bug da yapabiliriz de. Yani şu an o kadar zor ki. Oyun acayip zor. Arkadaşlar. Bakın bütün eşyayı buldum. Bulamadım. Karkey yok. Ağzı sıçayım lan, karkey nerede? Oğlum karkey yok. Allah Allah. Lan karkey nerede? Hey oyun. 50 saniyemiz kaldı ki imkanı yok, bir şey yapamayız. 50 saniye. Koş lan koş hadi lan, en üste çıkacağız. 50 saniye. 40 saniye. 35 saniye, hayır. Ya aga oyun bitmesin. Bitmesin ne amına. Çabuk çabuk. 20 saniye kaldı ki. Yok bitmez. İmkanı yok. Bana burada karkeyi bulursak biter. Bak arkadaşlar şey konusunda anlaşabilir miyiz lütfen? Bakın lütfen diyorum. Bak 50 saniye bitti tamam.
Şimdi buradan tam 50 saniye bitti. Dakikamız bitti, tamam. Ama ben yani benim yapacağım bir şey yok. Granny'nin gitmesini bekleyemem yani. Bekleseydim daha uç ya bekledim de. Granny'nin burada beklemeseydim içeriden car key'i alırdım. Eğer car key varsa. Ve ya bak, eşyaları buldum. Bak, şununla bir anlaşalım. Eşyaları bulduğumda, bütün eşyaları bulduğumda Granny'yi bitirdi olarak sayalım arkadaşlar. Olur mu? Şimdi buraya car key çıkarsa hani bitirdi olarak sayalım. Bismillah. Bitti! Wrench orada. Gazolin aşağıda. Bu burada. Başka aküyü zaten arabanın oraya attık. Padlock key'i zaten yaptık. Spark plug. Spark plug'u. Aa, spark plug yok. Bitiremedik ya. <laughs> Spark plug, bir dakika. Bulduk mu biz spark plug'u? Bulamadık. Spark plug bulamadık. Arkadaşlar, tek spark plug'u bulamadık. Öbür türlü her şeyi bulduk ve Granny'yi 15 dakikada bitiriyorduk. Yani spark plug'u da bulsam o 15 dakikada bitiriyordum Granny'yi. 20 dakika olsa yüksek ihtimal bitirirdim. Spark plug'u bulmak kaldı tek. Bu da bu kadar da yani %96, 97 ya 90, %95 bitti arkadaşlar. Bayağı iyi ilerledik bence 15 dakikada. Yani yapabildiğimi yaptım. Granny 2 ve Granny 3 ve Granny 5'te de bu gelecek bu arada. Granny 5'i de oynayacağım. Neyse işte öyle. Marvel videosu daha gelmeyecek bu arada. O zaman bay bay. Tabii bu benim yeni telefonum düzelmezse. O zaman bay bay. Sizi seviyorum kardeşiniz. Bay bay. Boom.